Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala Habibina Muhammed. Sallu ala şefina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Tâhâ suresi on üçten itibaren devam ediyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allahu Teala Musa Aleyhisselam'a dedi ki, ben seni seçtim. Şimdi sana vahyolunacak şeyleri dinle. Şüphesiz ben Allah'ım. Benden başka hiçbir ilah yoktur. Onun için bana kulluk et ve beni anmak için namaz kıl. Çünkü kıyamet muhakkak gelecektir. Onun vaktini gizli tutuyorum ki herkes yaptığının karşılığını görsün. Sakın kıyamete inanmayıp kendi heva ve hevesine uyan kimse seni ona iman etmekten alıkoymasın. Sonra helak olursun. Ey Musa! Sağ elindeki nedir? Musa dedi ki, o benim asam, değneğimdir. Ona dayanırım. Onunla davarlarıma yaprak ıskalarım, silkerim ve onda başka hacetlerim, faydalanacağım şeyler de var. Allah Celle Celaluhu buyurdu ki, ey Musa, onu yere bırak. Musa Aleyhisselam da onu bıraktı, bir de ne görsün, o bir yılan olmuş, koşuyor, sürünüyor. Allah buyurdu ki, tut onu, korkma. Biz onu yine eski durumuna çevireceğiz. Bir de diğer bir mucize olmak üzere elini koltuğunun altına sok. Kusursuz olacak, bembeyaz çıksın. Bunları sana en büyük mucizelerimizden bir kısmını göstererek gösterelim diye yaptık. Evet, Musa Aleyhisselam Tur-i Sina Dağı'nda Allahu Teala ona seni ben bir peygamber olarak, bir resul olarak seçtim diyor. Ve elindeki asayı yere bırakmasını emredince Musa Aleyhisselam da asayı bırakınca kocaman bir yılan oluyor. Tabi Musa Aleyhisselam gayri ihtiyari korkup kaçmaya başlıyor. Allahu Teala korkma diyor. Bu bir sana verdiğimiz bir mucize. Onu tut, yine asa haline gelecek.
Musa Aleyhisselam Allah'ın emri üzerine o yerde yürüyen o yılanı e, elini dokununca o tekrardan eski haline, asaya dönüyor. Bu bir mucize. Diğer bir mucize, sağ elini koynuna sok dedi. Şöyle elbisenin arasından koltuğun altına doğru uzat dedi. Uzattı. Çıkart dedi. Çıkartınca bir de baktı ki aynı şu lamba gibi oldu. Parıl parıl parlıyor. Bembeyaz. Git dedi, bu mucizelerle Firavun'a git dedi. Allah'ı yani beni anlat dedi. Ve Musa Aleyhisselam e, orada ne dedi bakınız. Allah buyurdu ki ey Musa, Firavun'a git. Çünkü o hakikaten azıttı. Musa Aleyhisselam ne dedi? Musa Aleyhisselam da e, dedi ki bizim çok iyi bildiğimiz, ezberlediğimiz duayı yaptı. E, Ya Rabbi dedi, e, benim göğsümü genişletiver. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve devamı gelen ayetleri e, Musa Aleyhisselam Rabbına söyledi. Yani dedi ki ey Rabbim benim göğsümü genişletiver, işimi kolaylaştır ve dilimden düğümü çöz. Musa Aleyhisselam'ın dili kekemeydi değerli kardeşler. Yani bazı insanlar var ya toplumda zor konuşur. Ya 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 yapıyorum der mesela. Böyle kekeleyerek, dilini böyle zorlayarak konuşur. O mutlaka çocukken bir e, hastalık geçirmiştir. Ya da işte e, ailesinde böyle bir kekeme vardır ya da bir şekilde olmuştur. Ama Musa Aleyhisselam'ın e, kekeme olması ile ilgili şöyle bir rivayet var. Tefsirlerde anlatılıyor. Musa Aleyhisselam daha bir yaşındayken bir gün Firavun'un yanında büyüdü biliyorsunuz. Firavun'un hanımı Asiye annemiz Musa Aleyhisselam'a iman eden bir kadın. Çok çileler çekti. Firavun daha sonra onu ateşlere attı, kaynar sulara attı, azap etti. Günlerce güneşin altında asılı bekletti. Ee, Kur'an'da da adı geçiyor. Ee, şehit olarak dünyadan göçtü gitti. İşte o Asiye annemizin çocuğu yoktu.
E, Firavun'un hanımıydı. E, Musa Aleyhisselam da annesi bir sepete bırakmış. Firavun'un zulmünden kurtulması için. Çünkü doğan çocukları Firavun öldürüyordu. O sepette gele gele Nil nehrinden Firavun'un bahçesine gelmiş. Oradaki kadınlar bunu bulunca, aa bir nur gibi bir çocuk deyince o kadın da benim çocuğum yok, bu çocuğu ben büyüteyim diyor. Ee, Firavun ama zulmeder, bunu öldürür dediklerinde ben onu razı ederim diyor. Ve e, razı ettiriyor. Ben yıllardır çocuk hasreti çekiyorum, ne olur büyüdüğüm falan. E, Firavun da razı oluyor. Ama şöyle bir yaşlarına falan geldiğinde bir gün Firavun kucağına alıyor Musa Aleyhisselam'ı. Ee, biraz seveyim istiyor. Musa Aleyhisselam da Firavun'un sakalından tuttuğu gibi iyice bir çekiyor. Canını acıtıyor. Canını acıtınca Firavun'un bir ara aklına geliyor. Diyor ki bu benim gördüğüm rüyadaki çocuk olmasın. Benim tacımı tahtımı elimden alacak, beni mahvedecek bir çocuk rüyamda görmüştüm. Hatta doğan İsrailoğullarını öldürtmüştüm. Onlardan biri olmasın sakın diyor. Hemen öldürmeye kalkıyor. Asiye annemiz de diyor ki ya bu bir çocuk diyor, sen de amma da her şeyden şüpheleniyorsun. Ee, bu çocuk ne anlar büyükten küçükten? Ee, aklı yetmiyor da öyle yanından yapıyor diyor. Ee, baktı ki Firavun ikna olmuyor. Ya istersen diyor bir e, deneyelim. Nasıl deneyecek hanım diyor. Bir e, tasa ateş koyalım, kor, demir tasa. Bir tasada altın koyalım. Önüne ikram edelim bakalım hangisine elini uzatacak. Ateş daha parlak olduğu için eğer ateşe uzatırsa bu işte çocuk aklı yetmiyor. Ama altına elini uzatırsa parıl parıl, ha bu akıllı, o zaman öldürür verirsin diyor. Tabi Musa Aleyhisselam çocukların en akıllısı peygamberlerdir. İnsanların en akıllısı peygamberlerdir. E, iki tabaktan birinde altın, birinde de kor ateş e, önüne getirdiklerinde Musa Aleyhisselam doğruca altına elini uzatıyor. Tam elini uzatacağı sırada Allah'ın emriyle Cebrail Aleyhisselam Musa Aleyhisselam'ın eline vuruyor, ateşe itiyor. Ateşe itince Musa Aleyhisselam da ateşi eline alınca e, Ağız, eli de yanıyor bu arada. Yanarken de e, gayri ihtiyar insanın eli yanınca ağzına götürür ya. Bu da ağzına götürüyor. Ağzına ateş gidiyor. Tükürüyor ama çocuk olarak dilinde bir yanıklık olduğundan dolayı kekeme oluyor. İşte Musa Aleyhisselam da bu sebeple biraz zor konuşurdu. Dolayısıyla dua etti. Dedi ki, Ya Rabbi dedi, Rabbi şrahli satri, göğsüme genişlik ver, heyecanlandırma. Ee, ve yessirli emri, işlerimi kolaylaştır. Ve ondan sonra vahlul ukdetem min lisani, lisani yani ukde düğümü, vahlul çöz. Yani dilimdeki bu peltekliği, kekemeliği çöz, rahat konuşayım dedi. Ee, ki e, yefkahu kavli, insanlar beni anlasınlar. Ee, ondan sonraki duasında da e, bir de bana ailemden bir vezir ver. Yani kardeşim Harun'u da bana yardımcı ver. Onunla arkamı kuvvetlendir. Elçilik işimde onu bana ortak et ki seni çok tesbih edelim, seni çok analım. Şüphe yok ki sen bizi hakkıyla görensin. Allah da buyurdu ki, ey Musa, dilediğin şeyleri sana verildi. Andolsun biz sana diğer bir defa daha ihsan etmiştik. Evet, Rabbimiz Musa Aleyhisselam'ın duasını kabul ediyor değerli kardeşlerim. Biz de e, bu duayı ezberleyip okursak işlerimiz kolay olur, sözlerimiz güzel olur. E, eski insanlar bunlar hep ezbere bilirlerdi. Siz de eski insansınız artık. Belleyin yani. Belki bazılarınız biliyorsunuzdur. Tekrar ediyorum ve bitiriyorum. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bu kadar bellersek yeter. Rabbimiz her işimizi duaya, dua ile yapan güzel kullarından eylesin inşallah. El Fatiha.